Herkese selamlar sevgili dostlar. yirmi sekizinci hafta Spor Toto tahminleri videomuzla Winners T V'de beraberiz. iki haftalık aranın ardından yeni bir Spor Toto videosu hazırladım sizler için ve sizlerin karşısındayım. Bu haftada yine dört tek on bir çiftten oluşan on dört garantili formülde yedi yüz altmış sekiz lira tutan şablonumu sizlere aktaracağım. Tabii ki Nesine'den, Milyoner'den düz oynayan dostlarımız için rakam daha da yukarı çıkıyor. Bu durumda da yine kuponumuzu revize ederek, küçülterek değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Ben yedi yüz altmış sekiz liralık bir bütçe hazırladım. Bu hafta maçlarımızı da analiz edip sizlere tahminlerimi sırasıyla anlatacağım. Ve kanalımızda daha fazla Spor Toto videoları görmek istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı mutlaka ihmal etmeyin sevgili dostlar. Çünkü zaman zaman ulaşanlar oluyor, soranlar oluyor. Her hafta yayınlayamıyoruz ama sizlerin böyle bir talebi varsa dediğim gibi beğeni yaparak, kanala abone olarak bunu belli edebilirsiniz. Ben de her hafta şablonlarımı sizlere YouTube video aracılığıyla ulaştırmış olurum sevgili dostlar. O zaman kanala abone olup beğenileri de bıraktıysak tahminlerimize de giriş yapalım diyorum. Şablonumu sırasıyla anlatmaya başlayayım. Adana Demirspor Antalyaspor maçıyla başlayalım. Buradan maçlarımızı açıp analizlerimizi yapacağız. Antalyaspor şu an düşme hattının altı puan üzerinde, aslında mutlak kazanması gereken bir maça çıkıyor. Adana Demir'in durumu zaten biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Galatasaray maçıyla beraber iyice kaotik bir ortam aldı. Antalya ise Emre Belözoğlu'nun gelişiyle biraz canlanmaya başladı. üç maçta beş puan topladılar ve bir çıkış içerisindeler. Başakşehir ve Beşiktaş beraberlikleri var. Baktığımızda Antalya'nın da tabii ki önümüzdeki maçlarda sıkıntı yaşamak istemiyorsa burada kazanması lazım. Zira bu maçın ardından Kasımpaşa maçı var. Sonra Beşiktaş, Fenerbahçe, yine Galatasaray maçı var. Yani altı hafta içerisinde üç tane üç büyük takımla oynuyor. Fikstürü hiç kolay değil. Kendi evindeki Rize ve Kasımpaşa maçları da muhtemelen zor geçecektir. Dolayısıyla bundan bir altı hafta sonra Antalyaspor kendini şu bölümlerde görmek istemiyorsa eğer burada Adana Demir'i deplasmanda yenmesi lazım. Hazır bu kadar karışıkken Adana Demir'in içi ve Antalya'da yeni teknik direktörüyle üç maçtır bir çıkış yakalamışken burada kazanırlar ve üç puanı ceplerine koyarlar diye düşünüyorum. Dolayısıyla Antalyaspor'un galibiyeti haftanın bence ilk banko teki sevgili dostlar. Gaziantepspor Sivasspor maçıyla devam edelim. Bu çok zor bir karşılaşma. İki tarafı da baktığımızda alt tarafları yakından ilgilendiriyor. Gaziantep özellikle kendi evinde başarılı bir takım. Bu dikkat çekiyor. Son olarak Galatasaray yenilseler de kolay kolay kendi evinde kaybetmeyen bir takım. Sivas'ta deplasmanlarda formsuz durumda. Ee, genel formda iyi değil. Lakin şöyle bir baktığımızda iki tarafı da özellikle Sivas'ın önünde zorlu bir fikstür olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Burada mutlak bir puan çıkartması lazım ki bu maçın ardından Konya ve Bodrum maçlarını görüyoruz. Bakın Konya ve Bodrum yani muhtemelen rakipleri Sivasspor'un. Bodrumspor on yedinci sırada, Konya on dördüncü sırada, yani rakipleriyle oynuyor. Dolayısıyla buradan alacağı puan ve puanlar çok önemli. Her ne kadar formsuz olsa da Sivasspor Gaziantepspor karşısında ben biraz direneceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Gaziantep'in de burada alacağı bir puan ayırt edemez. Zira onların da fikstürü zor. Bakın Trabzon maçı, Fenerbahçe maçı, Eyüp maçı, Beşiktaş maçı, daha sonra zorlu bir fikstürleri var yine.
Dolayısıyla burada kaybetmek istemeyeceğini düşünüyorum ben Gaziantep'in. Zira alacağı bir mağlubiyet sonraki zorlu fikstürünü göz önünde bulundurduğunda onları da biraz önce Antalya örneğinde verdiğim gibi daha aşağılara atabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla e, toparlamak gerekirse ben iki tarafın burada puanları bölüşeceğini düşünüyorum. Birer puan alırlar. Burada riske girmezler diye düşünüyorum. Kaybeden çünkü avantaj kaybedebilir. Dolayısıyla da burada ben biraz da riske giderek beraberlik tercihini aldım sevgili dostlar. Tekli olarak kuponumu attım. Tabii ki riskli bir tercih. Aklına yatmayanlar burada beraberliğin yanına Gaziantep'i ya da Sivas'ı kendi seçimine göre değerlendirebilir. Çift seçenekle geçebilir. Ben riske girerek burada tek seçenekle karşılaşmaya geçtim sevgili dostlar. Başakşehir Bodrum maçıyla devam edelim sevgili arkadaşlar. Başakşehir üst sıralarda, şimdi Bodrum Spor daha sıralarda. Şunu da tabii ki e, senelerdir takip ediyoruz. Özellikle ligin bu haftalarından sonra hem bizim ligimizde hem de diğer e, majör liglerde alt sıralardaki takımların bazılarında belli bir çıkışlar, sürprizler görebiliyoruz. Çünkü ligin sonu yaklaştıkça artık can havliyle saldırmaya başlıyorlar. Puan ve puanlar alabiliyorlar. Şimdi Bodrum için de böyle bir çıkış lazım aslında arkadaşlar. Baktığımızda on yedi puan tırmanması lazım. Biraz önce işte Antalya'yı anlattık. Gaziantep'i, Sivas'ı anlattık. Dolayısıyla buralara yaklaşmak için bu tarz maçlardan puan almak zorunda. Başakşehir yedinci sırada, en fazla dördüncü olabilir. Çok da aman aman iddiası olan bir takım değil. Tabii ki rakibine göre daha iyi durumda. Bodrum haftalardır kazanamıyor. İşte kendi evinde başarılı bir Başakşehir var. Deplasmanlarda etkisi Bodrum var. Dolayısıyla burada baktığınızda tüm veriler Başakşehir lehine. Aslında bir Başakşehir galibiyeti görünüyor. Lakin dediğim gibi Bodrum'un artık alt taraflardan biraz çıkış yakalaması lazım. Son olarak Göztepe beraberliği var. Baktığımızda bir puan almış. Son dört maç iki tane beraberlik çıkartmış. Burada sürprizde bir beraberlik çıkartabilir diye düşünüyorum. Yani sürpriz olarak burada beraberlik ihtimalini değerlendirdim sevgili dostlar. bir sıfır dedim. Dediğim gibi alttaki takımlardan artık sezonun bu döneminde yavaş yavaş sürpriz puanlar gelebilir. Burada yüzde on dört şans verilmiş beraberliği, eğer yakalarsak güzel bir sürpriz yakalamış oluruz. Beşiktaş Trabzon maçıyla devam edelim. Dördüncü maçta iki tarafa da baktığımızda özellikle Trabzon çok aşağılardaydı. Toparlandı. Güzel bir seri yakaladı ve kendini dokuzuncu sıraya kadar attı. Hatta burada kazanırsa Trabzon otuz iki yapıyor. Beşiktaş da farkı üçe indiriyor. Gene Göztepe'yle de üçe indiriyor farkı, yani bir beşinci sıra için bir anda ama iddialı konuma gelebiliyor Trabzonspor. Yani bu da onlar için özellikle on dört on beşinci sıralardan çıktığını da düşünürsek iyi sonuç olur. Tabii Beşiktaş'ta Solskjaer'le beraber ilk galibiyetini Sivas deplasmanında aldı. İki tarafa da baktığımızda şu an çıkış eğilimi içerisinde aslında Beşiktaş'ın maçları daha çok berabere bitebiliyor. Beraberlik riski de var. Trabzon deplasmanlarda çok etkisi, lakin bu karşılaşmada ben iki tarafa da beraberliğin yaramayacağını düşünüyorum. Burada üç puan almak isteyecektir iki tarafta. Açık bir maç olacaktır. Dolayısıyla ben bu karşılaşmada bir iki tercihlerine gittim. Trabzon'un yüzde on yedilik oynanmasıyla sürpriz ihtimalinin de olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir tercihle aldım kuponuma sevgili dostlar. Hatay Spor Alanya Spor maçıyla devam edelim. Burada da Hatay dediğim gibi biraz önce Bodrum örneğindeki gibi çok altlarda ama on puanı var ve artık onların şansı biraz daha zor gibi. Aslında tabii Hatay geçen sezonda düşebilirdi. Son anlarda kurtarmıştı biliyorsunuz. Ankara Gücü düşmüştü. Yani bence Hatay Spor depremden sonra özellikle muhtemelen mali olarak artık e, Süper Lig'i karşılayacak gücü yok. Bir alt lige inmek istiyorlar. Oradan tekrar bir iki sezon içerisinde güçlenip tekrar geri dönmeye çalışacaklardır. Bu sezon için düşecek Hatay Spor zaten yüzde doksan dokuz buradan düşecek ama bu saatten sonra Hatay Spor için de bu saatten sonra hani beraberliği oynamanın da bir anlamı yok. Ya kazanacak ya kaybedecek. Çünkü üç puan lazım. Alanyaspor'a baktığımızda deplasmanlarda biraz daha etkisiz görünse de son haftalarda yine de formda görünüyor. Fenerbahçe mağlubiyeti var sadece. Dolayısıyla bu karşılaşmada ben dediğim gibi Hatayspor'un pozisyonundan dolayı bu maçın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. Hatayspor ya kazanacak ya kaybedecek. bir iki olarak bu karşılaşmayı değerlendirdim sevgili dostlar. Eyüp Kayseri maçıyla devam edelim. Eyüpspor da sezonun en flash takımlarından birisi. Arda Turan'lar çok iyi işler başarıyorlar şu anda. Kayserispor ise işte bakın biraz önce anlattığım Bodrum örneğindeki o alt sıralardaki takımların çıkış yapma haftalarına denk gelen bir pozisyonda Kayseri ve çok önemli, çok acil bir şekilde puan ve puanlara ihtiyacı var burada. yirmi puandalar. Bunlar da geçen hafta Konya karşısında kazandılar. Bir çıkış başlangıcı olabilir ki hemen öncesinde de Trabzon'la berabere kalmışlar. Bunun detayı şundan dolayı anlatıyorum. Aslında Eyüp ağır bir favori burada kendi evinde. Kazanması çok muhtemel ama bu dört puan Kayseri için ve bulunduğu pozisyondan ötürü bir sürpriz yapma ihtimalini de göz önünde bulundurmak lazım sevgili dostlar. Ben Kayseri galibiyetini sürpriz olarak önereceğim. yüzde on oynanması var sevgili dostlar. Eyüp galibiyetini de maçın favorisi olduğu için kuponuma ekledim sevgili arkadaşlar. Konyaspor, Samsunspor benim çok zorlandığım bir karşılaşma. Burada benden farklı düşünüyorsanız da itiraz etmem. Çünkü üç ihtimali de açık gördüğünüz gibi. Özellikle son haftalarda baktığımızda Samsun daha formda görünüyor ama Samsunspor puanlarını iç sahada topluyor. Konya'ya baktığımızda onlar da aynı şekilde daha çok iç sahada topluyorlar ki bu sezon sadece Fenerbahçe ve Galatasaray kendi evlerinde kaybetmişler. Yani Konya kendi evinde dirençli bir takım. Samsun'a baktığımızda dışarıda zorlanıyor. Puan tablosuna baktığımızda da Konya'nın puana Samsun'dan daha çok ihtiyacı var. Samsun ilk dörtte bitirecek gibi zaten ligi öyle görünüyor. Dolayısıyla burada ben Konya tarafındayım. bir ve sıfır diyeceğim sevgili dostlar. Konyaspor'un e, kaybetmeyeceğini düşünüyorum bu karşılaşmada ama dediğim gibi üç ihtimali de açık. Samsun yenerse de elimizden bir şey gelmez. Kafanızda farklı bir tercih varsa bu maça bunu da değerlendirebilirsiniz. Fenerbahçe Kasımpaşa ile devam edelim. Fenerbahçe favori, yüzde doksanlıkta bir oynanması var. Tabi Galatasaray maçı da yaklaşıyor. Fenerbahçe'nin artık puan kaybetmemesi gerekiyor. Anderlecht maçları var arada. Tabii ki bu bir riskli ama Anderlecht'le oynayacak. Bugün oynayacaklar ben videoyu hazırlarken. Sonra Kasımpaşa maçı, sonra Anderlecht, sonra Galatasaray. Galatasaray derbisi öncesinde ben Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini düşünmüyorum sevgili dostlar. Kasımpaşa aslında güzel çıkışta olan bir takım. Toto'da da sürprizde kovalanması gereken bir takım ama Fenerbahçe kendi evinde de sağlam bir seri yakalamışken burada Kasımpaşa'yı geçer bence. Sürpriz beklemiyorum bu karşılaşmadan. Bir tercihini tekli olarak atıyorum. Galatasaray hemen arkasından da aynı şey Galatasaray için de bence geçerli arkadaşlar. Fenerbahçe derbisi öncesinde Galatasaray'ın da ben burada puan kaybı yaşayacağını düşünmüyorum. Alkmaar maçları var onların da zorlu bir fikstür ama e, burada deplasmanda da olsa kazanırlar. bir sıfır da olsa iki bir de olsa bir şekilde yenerler. Rize tabii ki tehlikeli takım. Kendi evinde de görüyorsunuz. Çok iyi bir formu var. Riskli de bir maçı aslında. Pazartesi maçı ama derbi öncesi puan kaybı yaşamamalı bir şekilde tecrübesiyle bu maçı kazanmalı diye düşünüyorum Galatasaray için. Bu yüzden tekli olarak aldım. Fener'le Galatasaray'ı tekli aldık. Antalya ideal bir tektir. Onu aldık. Sürprizde de Gaziantep Sivas maçının beraberliğini aldık. Onun dışında çift tercihlerimizi yaptık ve Türkiye Ligi'nin değerlendirmelerini tamamladık sevgili dostlar. Şimdi e, Avrupa'daki tahminlerimizi geçeceğiz. Manchester City, Newcastle mı bakıyorum? Bayer Leverkusen, Bayern Münih ile başlıyor fikstür. O zaman Bayer Leverkusen maçıyla başlayalım. Bundesliga'da haftanın maçı muhtemelen güzel bir maç olacak. Leverkusen geçen sezon şampiyon olmuştu. Bu sezon biraz Bayern Münih'in gerisinde kaldı.
Aldılar. Ve son haftalarda tabii puan kayıpları var Leverkusen'ın. Bayern Münih kazanarak devam ediyor yoluna. Bu karşılaşmada artık Leverkusen ya kazanacak ya kaybedecek bence. E kazanıp bir ortak olacak ki kendi evinde çok iyi bir galibiyet serisi var. Ya da kazanmaya çalışırken Bayern Münih formunu sürdürüp Leverkusen'ı yenecek. Bence iki taraftan birisi bu karşılaşmada kazanır sevgili dostlar. bir iki şeklinde bunu değerlendirebiliriz. Manchester City Newcastle karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Burada da yine beşinci ve altıncı sırada iki takım var ama Manchester City'nin bu maç öncesinde Real Madrid maçı vardı. iki birden üç iki yine maç verdiler. Kötü gidişi bir türlü durduramıyor Manchester City ve bu maçın ardından tekrar Real Madrid'le İspanya'da rövanş maçı var. Dolayısıyla bu maçın ne kadar ciddi alacak Manchester City soru işareti. Pep Guardiola nasıl bir kadroyla çıkacak? Bu da soru işareti. Newcastle'da formda bir şekilde buraya geliyor. Bu yüzden burada bir Newcastle galibiyetini bence sürprizle değerlendirmek lazım ki deplasmanlarda da Tottenham Manchester'ı da yenerek geliyor. dört tane galibiyet alarak geliyor buraya. Ee, bu karşılaşmada ben Newcastle galibiyetini işaretleyeceğim. Manchester City'de ev sahibi bir favori. Çıkartacağı kadroda Pep Guardiola'nın kazanmaya oynayabilir ve kazanabilir. Dolayısıyla bir iki diyeceğim. yüzde yirmilik bir Newcastle'ın oynanması var. Oradan inşallah güzel bir sürpriz çıkarırız sevgili dostlar. Premier Lig'de e, Tottenham Manchester United karşılaşması iki tarafta aslında bu sezon beklentilerin çok altında kaldı. on üç ve on dördüncü sıradalar. Belki en azından bir Şampiyonlar Ligi potasını ilk beşe oynaması gereken iki takım altta kaldılar. Bu karşılaşmada da artık birinden biri kazanır ve çıkış yapar diye düşünüyorum. Baktığımızda son haftalarda da kazanıyorlar ve kaybediyorlar. Bu maçta da ben iki taraftan birinin kazanacağını düşünüyorum. Çok formsuz iki takım da dolayısıyla net olarak bir taraf güven vermiyor. bir iki diyeceğim. Artık kim kazanırsa kazansın. Bu şekilde bekleyeceğiz sevgili dostlar. Ve geldik son üç karşılaşmaya. Osasuna Real Madrid maçındayız. Lider Real Madrid. Biraz önce Manchester City maçında bahsettim. E, üç iki kazandılar ve rövanşı çıkacaklar. Onlar da burada rotasyon yapabilir. Çünkü çok da eksikleri var. City maçına da eksiklerle çıktılar. Bu karşılaşmada da sıkıntı yaşayabilirler. Özellikle savunma bölgesinde önemli eksikleri var Real Madrid'in. Osasuna da enteresan bir şekilde kendi evinde çok başarılı bir takım ve zor kaybeden bir takım sevgili dostlar. Hatta şöyle göstereyim, bu sahada Barcelona'yı da dört iki mağlup etmişler bu sezon. Real Madrid'de zorluk çıkarabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Özellikle Manchester City maçlarının arasında Osasuna deplasmanına çıkması Real Madrid için zorlu bir fikstür olabilir. Real Madrid kazanabilir. O yüzden zaten ikiyi işaretliyoruz ama sürprizde yüzde onluk oynanmasıyla ben beraberlik tercihini de kuponuma yazdım. Buradan bir sürpriz çıkarırsak muazzam güzel olur sevgili dostlar. İtalya'daki son iki maç ikisi de birbirinden zor arkadaşlar. Zaten siz de baksanız anlayacaksınız. Biliyorsunuz Konya Samsun maçı için yani gerçekten o maçta tercih yapmak zor demiştim. Aynı şey Lazio Napoli maçı için de geçerli. Burada da yine her iki tarafa da gidebilecek bir karşılaşma. üç sonuca da açık baktığımızda ama Napoli liderlik için en azından buradan puan alır düşüncesindeyim ki Inter'de Juventus deplasmanına gidiyor. Ee, bu yüzden ben sıfır iki dedim. Zor bir karşılaşma. Çok teknik detayına girmeye de gerek yok. İşin içinden de çıkılacak gibi değil. Ben Napoli kaybetmez diyeceğim. Lazio'yu tercih eden varsa da saygı duyarım. Ee, umarım bu karşılaşmadan fire vermeyiz sevgili dostlar. Ve son karşılaşmamız Juventus Inter sevgili arkadaşlar. Bu da yine çok zor bir karşılaşma. Burada beraberlik tercihi favori çıkmış arkadaşlar. Bakın yüzde kırk iki ile beraberlik favori. Ben hani Pek rastladığım bir şey değil. Bir beraberlik beklentisi var. Bu da muhtemelen Juventus'tan kaynaklı. Çünkü çok fazla berabere kalan bir takım Juventus. Inter ise e, Milan deplasmanında son dakika berabere kalmış. Onun dışında güzel bir serisi var. Burada da baktığımızda yine Napoli'nin de zor bir deplasmanı var. Inter'in de ben Napoli gibi buradan puan alacağını düşünüyorum. Juventus'un Şampiyonlar Ligi maçı var. Bunu da es geçmemek lazım. P S V rövanşına gidecekler. Bu yüzden bir rotasyon da yapabilirler ufaktan. Inter burada bir adım avantajlı diye düşünüyorum. sıfır iki yazarsak burada bu karşılaşmayı geçeriz diye tahmin ediyorum sevgili dostlar. Şimdi şablonun bu şekilde e, Nesine sekiz bin yüz doksan iki lira tutuyor ama bunu önermiyorum zaten. Ben bunu formülde yedi yüz altmış sekiz liraya oynuyorum. on dört garantili formül, zaten formülün ne olduğunu bilenler e, nasıl oynandığını da biliyorlardır. Nesine'deyseniz bunu biraz daha revize edin, küçültün, kendi bütçenize göre değerlendirin sevgili dostlar. E, şansımız bol olsun diyelim. Tahminlerimizin sonuna geldik. Güzel bir Spor Toto haftası olur inşallah. Videonun başında dediğim gibi videoya beğeni bırakarak, kanala abone olarak ve yorum yaparak Spor Toto videolarının kanalımıza devam etmesini sağlayabilirsiniz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah güzel bir on beş alır. Bir dahaki videoda sizlere videomuzda hediyeler dağıtırım. Yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.